Tamam, sıkıntı yok.
Tamam mı? Yani sabaha kadar da desem boş çünkü kimse takmadı.
Sıkıntı yok. Tamam tamam.
Gel izle.
User was moved to your channel.
Kanal hangisi?
Selamünaleyküm.
Geldim.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Gelen arkadaş kim?
Ben Julian.
Yaz e, şu an gözükmedi galiba.
Kim ben ha?
User in your channel was banned from the server.
Bu gelmesin T S'ye. Bu gelmesin.
Kim bu? Kim bu abi?
Julian ya Julian.
Bu çocuk gelmesin.
Julian orospu çocuğu mu abi? Gelmesin o zaten, gelmesin.
Az önce küfürü başlatan o gelmesin abi.
Ha orospu çocuğu.
Ba Uğur niye sövdü mesela o?
Yayın
Ha?
Ya boş bağ, e,
Ne?
Niye sövüyor mesela?
Uğur.
Bir dakika kanka, dur dur.
Eyüp bir dakika Uğur bak, bak canlı yayına. Miraç bağlandı benimkine.
Tamam yayındayım. Şu an ben yayındayım.
Miraç bağlan benimkine.
Tamam bunda yok. Bak bunda yok. Tamam. Sende yok. Tamam. Sende yok. Tamam sende yok.
Dur ben de hani desk açayım, benimkine de bak.
Tamam sende yok.
Dur ben. Ne? Ne? Bağlanayım mı bağlanmayayım mı?
Tamam biraz gördüm yok sen. He, şey geç geliyor değil mi yani?
Bağlanmayayım mı?
Geldim geldim. Mavişim.
Bir envanterine baksana abi, sende Yin Yang set yok muydu sende?
Maviş. Maviş sende efsane mi var? Efsane mi var?
Bir abi, abi kimse de yok ya. Ben gördüm.
Dur abi dur. Var efsane. Bekle bu bir kişiden çıkartacağım şimdi ben.
Maviş. Bir tek sana sormadım.
Şu an o efsane.
Uğur sen demiyorum lan. Maviş. Oğlum bir tek Maviş'e sormadım lan. Var mı yok mu diye.
Ben zaten full Yin Yang set oynarım abi.
Uğur bak sen, bak sen benim
Uğur sen Maviş.
Şu an
şu an.
Maviş sormadım.
Ben unicorn takarım en kötü. Ben zaten o kadar. Gerisi full hep Yin Yang set. Gerisi full hep o kadar.
yayın kaç tane geriden geliyor?
Şey yapsana ya. Delaysiz yapsana. Miraç anlık ya. Yayını ya. Sonra kapatırsın zaten.
Kaç kimin?
Deli Tazmanya. Sonra kapat.
Tamam bunda da yok.
Çıkmıyor lan.
Kral X'ler çok. Deli Tazmanya yok.
Tamam bunda da yok.
Tamam. Ee, bir de ben atayım.
Tamam dur bir dakika dur, ben atıyorum ben atıyorum.
Ha, Uğur atsın önce.
Bir dakika dur.
Uğur sen de at.
AnyDesk'ti değil mi?
Ha şu direkt şey atsın. Bir önce Maviş bir atsın. Belki onda vardır. Maviş. Ses vermiyor ya.
Maviş. O çay almaya falan gitmiştir ya. Dur en son ona bakarız. Allah bilmiyorum ki ya.
Oğlum bu AnyDesk nerede benim ya?
Şey yapsana bir dakika dur. Birinin F dokuzunu açacağız. Hani round başlıyor ya. Orada yap, durakla da hepsi gözüküyor.
He.
Gözükmez mi? Öyle yap.
Öyle yap, evet görünür.
Öyle yap bir. Bakalım oluyor mu?
Ama round başı kim F dokuza basmış ki şimdi bilmiyorum. Basan var mı?
Valla ben yok.
Vardır yani, yok mu?
Bende yok. Round beş.
Ben basmam mesela. Round başı niye F dokuz basayım? Ay yine bakayım da varsa ben vereyim T V bir dakika.
Ya. Ya.
Böyle uğraşmayalım ne diyor?
Aa dur var lan sanki bende. Vallahi round başı var.
Olur kanka, arada basarsın ya bir saniyelik olsun. Ha Miraç sende vardır o zaman. Round başı. He, bu round başı değil. Bu bastığı zaman F dokuza basıyor, tamam.
Hızlı giriyor, kısa giriyor.
O kim?
Gel.
O sade kim?
Wake up.
Gözükmüyor ki ama. Tamam onda da yok. Aynen o kim işte onu bilmiyorum.
Hızlı giriyor.
Hadi görebiliyorsunuz mu? Bak ona göre ona göre ayarlayacağım hani deski.
Dur ben bir arkadan rahatsız söyle.
Şey girebilir abi beş.
Girdim söyle karşı.
Miraç karşıda da aldı. Miraç karşıda da aldı.
Kanka ha dur AnyDesk'i atıyorum sana ya bak. Full yin yang oğlum zaten. Abi
Dur
Olur yok vallahi
boşuna
kanka bakalım ya.
yok.
bakıyorsun oğlum.
Bak bakak yani.
Bitmedi mi bakması?
Yoksa hep aynı şeyi gösteriyor da. Miraç sende zaten yok diyorum. O, işte anladın mı? Belki diğerlerine şey göstermem lazım. O, o da Uğur göstersin.
Bak a- tamam dur gösteriyorum. A, bağlan Miraç. Miraç. Dur. Dur atıyorum. Abi neredeydi? Ah. F dokuzdan direkt göstereceğim orayı ya sana. Kabul et. Dur bir dakika. Neredeydi F dokuz benim? Ya üf, neyse dur bekle bir saniye. Aa, en son ama. Neredeydi bu? Sol sağ sırt hepsi yin yang. Görüyorsun değil mi?
Yayın geç geliyor ya dur. Yayın geç
Net bir yer var mı diye bakıyorum.
dur.
Ha işte sol sol.
Aa round başlıyor bak bunu bir açsana. Geç geliyor ya.
Ha kanka bak hepsi zaten yin yang hepsi.
Büyüt bir.
Ah hepsi.
Aa bir dakika, büyütsene be.
Kanka bu kadar daha nasıl büyüteyim bunu?
Dur dur bu. Dur sana demiyorum ya. Miraç'a diyorum.
Çıktın mı? Tamam o zaman kapatıyorum. Hepsi yin yang.
Kanka tamam sen gösterdin. Uğur gösterdi.
Hey, wake up.
Başka e, Tazma.